Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Terraria 2 3. bölüme geliyoruz. Yani bugün ikinci bölüme attım. Az önce kayıt yaptım. Ama kayıt kaydetmedi. Şanssız günümdeyim. Ya kaydetti de durduracaktım, yanlışlıkla kaydettim. O yüzden maalesef gitti kayıt. Olsun. Üzülmeyelim. Ha, kayıttayken neler yaptım? Şurayı sandıklar yerleştirdim. Şuraya. Şuraya sandıklar yerleştirdim. Buralara masa sandalye koydum. Meşale koydum, o kadar. Şimdi madene girebiliriz ama. Ses. Müzikleri falan kapatacağım. İleriki videolarda söylersiniz zaten ses olsun ya da olmasın diye. Ben şimdilik olmasın diye düşünüyorum. Bu arada ses varsa kuzenim arkada şey izliyor da video izliyor, o yüzden. Uykum var, dışarı çıktık. O yüzden. Halim yok. Yoruldum ama dedim atayım videoyu. Hadi bakalım. Of, buradan çıkmak çok zor. Bir hook yapsak var ya, rahatlayacağız ha. Bayağı iyi olacak. Ay. Ben şurada ineyim şöyle. Şurada tungsten var, azıcık onu toplayayım. Yaratık geliyor. Simitimle aşağı doğru iniyorum. Simit de şey ya. Ha, gelme. Allah rızası için gelme. Ne olur. Zaten moralim bozuk. Ay, moralim bozuk değil de uykum var birazcık. Gelme. Gelmek zorunda mıydın ya? Topla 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 topla. Tungstenle artık balta yaparız herhalde. Sarı yakut. Birazcık sarı yakut daha. Hadi artık. Heh.
Kaç şimdi. <laughs> Buradaki rayı biz keşfetmiş miydik acaba? Safir var burada. Tamam hadi gidelim. Burayı nesini keşfettim de. En son buradan aşağı iniyorduk galiba, kayıt orada yok, ölmüştük evet. Sonra devam etmiştik ama. Yani sonra başka şeyler yapmıştık. Yani kayıt vardı. Ya yürü git. Yürü git. Hayır. Ya yürü git. Yine öleceğim. Ha. Yürü git lan. Ya abi buz yarasası en sevmediğim yaratık. Bana vuran her şey kötüdür kardeşim. Biraz neşe katayım değil mi? Halim yok yoksa. En güzel şekilde sunacağım size. Evet Allah. Hayır. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Öldüm ya yine. Yoruldum. Ha. Can bastım. Acaba silah mı yapsam? Tıt. Bu arada sizce hangi sınıftan ilerleyelim? Şimdi sınıfları bilmeyenlere söylüyorum. Büyücü var. Kılıççı var. Yani warrior. Büyücü var. Yakın saldırı var. Menzilli var. Yani menzil saldırısı var. Bir de çağrıcı var. Yani kırbaç ve pet çağıranlar. Pet dediğimde yani yandaş yaratık, yardakçı diye geçiyor. Mümkün olduğunca Türkçe konuşmaya çalışıyorum. Yani bazı İngilizce olan şeyleri Türkçe anlatmaya çalışıyorum. O yüzden dilim sürtüşebiliyor. İngilizce anlatırsam anlamazsınız diye. <laughs> Ya dalga geçmek istediğimden değil. Bazı kişiler İngilizce bilmiyor, normal yani. İngilizce bilmemek suç değil. O yüzden ben Türkçe anlatacağım. Türkçeyi de bilmeyen yoktur herhalde. Burayı burada bitiyor. Oraya gideceğim. Orayı fethetmeden dönmüyorum kardeşim. Hayır. Heal bas.
Gel gel. Hadi gel lan yiyorsan. Hayır, hayır. Hayır ama yeter. Kaç kaç kaç. Kaç kaç, suyun içine gir. Girdim suyun içine. Buradan nereye gideceğiz? Acep nereye gideceğiz şimdi? Şurada sarı yakut var. Yani topaz. Topaz biliyorsunuzdur. Minecraft'ta yoktu. Ama ben bir arada topaz vardı sanki ya. Topaz Minecraft'ta var mıydı? Bilmiyorum, ben çok Minecraft oynamadım hiç. Ben Terraria oynadım. <laughs> Bu arada bu oyunun girişlerinde bir yerde bazen also try Minecraft diyor yazıyor. Yani Minecraft'ı denemeyi unutmayın diyor. Minecraft önerisi yapıyor yani. O kadar dostane bir şey. Kaç. Ama ya. Aha yeter. Yeter lan. Gelişemiyorum. NPC niye gelmiyor ki aga? Odalarımın nesi var? Bütün odaları kontrol ediyorum. Oraya masa sandalye koysak o da olur mu acaba? Olur da çok dar olur. Gideceğim oraya yine. Sinir oldum oraya ya. Ben oktan ilerlemek istiyorum. O yüzden Tuksen'den bir yer yapacağım. Arkadaşlar babamın buz vakti geldi. Buzunu bir kaldırayım, babam sakatlandı. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir su içtim, bayağı susamıştım. Çok susadım hem de. <laughs> Evet, en son 2 kere ölmüştük. <laughs> 2 mi 3 mü öyle bir şey. Gazamız mübarek olsun giriş yapıyorum. Bu arada hala corruption mı değil mi ona bakmadım. Bir ara bakarız. Ama o ara bu ara değil. Başlayacağım böyle işe ya.
Arkadaşlar eskiden telefonla bitirmiştim bir ara. Bayağı zor mu oldu kolay mı oldu onu da bilmiyorum da. Hatırlamıyorum yani. Herhalde kolaydı ya. Uğraşmışımdır illa ki de çok uğraştığım aklımda kalmamış. Bilgisayarda oynamak başlangıçta zordu. Sonra alıştım. O yüzden kolay olmaya başladı. Bu peri bana ne yönü gösterecek? O tarafı mı gösteriyorsun? Geliyorum kral. Geliyorum, bekle. Peri'yi takip ediyoruz. Belki de bizi hayırlı bir yere götürecek. Güzel olur. İnşallah kalbi sandığa götürürse benim için iyi olur. Lan o ne düştü oradan? Ha şu şeyden, şey bloğundan geldi. Karlı blok mu? Karlı blok, evet. Şimdi ip sarkıtacağım oraya. Evet. Geldim, evet sandıkmış. Ve güzel bir kılıç verdi. Ve de muhteşem bir şey verdi. Bize boss çağırma item'ı verdi. Artık boss çağırabileceğiz. Çok güzel. Keşke bir de oraya tutunabilsem. Ya bir hook yapsam var ya, öyle bir rahatlayacağım ki. Ama olsun, sıkıntı yok. Alışacağız, alışacağız. Çift zıplamam daha iyi yok, o yüzden <laughs> hep rope kullanıyorum en ufak yerde. Ama kullanmam lazım. Kullanmazsam olmaz. Aa, aşağıda ölü madenci var. Allah. Aslında ölümsüz madenci o ama. Ay çok yavaş hareket ediyorum. Şu şeyde buz etkisinden dolayı. Evet, aşağıda iki tane eleman var. Böyle bir durumda el bombası atabilirim aşağıya. Double kill aldım. Madencilik pantolonu. Bence güzel bir şey. Diğer set de envanterimde duracak ama. Hayır, piyano. A, piyano mu dedim, pirana. Kaç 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 kaç. Piranadan kaç. Piyanodan kaç. Önümü kesti pislik. <laughs> Hayır. Geber lan, tek vuruşta hallettim. Oy. Hayır, buraya gelecek. Gelemedi lan. Tezgah lan bu.
Ah. Yok. Hayır. Lan salın beni. Öldük. Ölme ya, ne olur ölme. Lan hayalet nereden çıktı? Hayalet ne alaka ha? Ölmedim. <laughs> Ölmedim, ölmeyeceğim kardeş. Hadi. Alarm çaldı sandım. Bu arada benim yaşım 12. Yani nedense içimden söylemek geldi. Yaşım 12. 6. sınıfa gidiyorum, merak edenler olursa diye. Zaten çoğu izleyen tanıdığım olduğu için <laughs> yaşımı da biliyorsunuzdur herhalde. Ama olsun. Ben YouTube'a 5. sınıfta başladım. Başladığım için pişman değilim. Lan kamp ateşi ne alaka? Burada ne geliyor kamp ateşi? Bedava kamp ateşi kardeş. Karlı blok diye bir şey varmış. Kar bloğu da var. Ama karlı blok başka bir şey. Kar blok var, bir de karlı blok var. Arkadaşlar misafirimiz gidiyor. Allah. Bu da birisi kamp yapmış. Parasını bırakmış.
Hadi gidiyoruz.
Al bilgisayarı topla.
Topla. Şarjını da at
Şarjı unutma. Ha? Yok yok, bu hafta okul yok. Ne yapacaktın?
Baba yarınlar bıraksam usludursam.
Bakalım bugün yaramazlık yapmazsan, sessiz ve uslu bir kız olursan belki olabilir.
Evet arkadaşlar, 5 dakikamız kalmış. 5 dakikada oynarız. Sonra gideriz. Yani kapatırım videoyu. Bir günde 2 video bence iyi bayağı. <clears throat> Like atmayı unutmayın. Abone de olun. Biraz abone artsın. Yazık değil mi bana da? <laughs> Abone olun, like atın, bir şeyler yapın işte.
Arabada gelmiş.
Life kristal buldum bir tane. Yaşam billuru yani. Yani canımızı 20 arttıran şeylerden. Eyvah, yaratık geliyor. Bir yandan su boşalsın. Oo, iyi para çıkacak buradan. Üf. Burada örümcek yuvası yoktur değil mi? Yokmuş. Örümcek ağı dursun. Biraz gelişelim. Yani setmet yapalım. Silahımız var. Boss çağırabiliriz. Yani 4-5. bölümde falan. Yani bu silahla alabileceğimi zannetmiyorum. O yüzden bir platin yapmamız lazım sanki. Evet arkadaşlar, biraz sessizim, yorgunum. Düşüncelerle doluyum. O yüzden normal yani böyle olmam. Çok şey yapmayın, önemsemeyin. Ay çok yorgunum. Halsizim de. Neyse, zaten videoda az kaldı. Bunu da yayınlarız. 3 bölüm yayınladım. Güzel. Tek günde 2 video güzel yani. Şahane. Bayıldım. İkinci video başta cesaretim yoktu pek. Sonra dedim vakit var. Niye kullanmıyoruz vakti dedim. O yüzden çekeyim dedim. Çektim. Çekiyorum yani. Öldük, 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 öldük. Ölme, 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 ölme.
Ben ışınlanıyorum. Daha işim yok burayla. Arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Buralara neden hepsi gelmiyor? Yukarıya yerleşti akıllı çocuk. <laughs> Buradan kapı açarlar diye. Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.